Selamünaleyküm. Full paketli Fiat Ducato'nun tanıtımını yaparken anlatmadığım bir özellik kalmıştı. Bu da trafik işaretleri tanıma sistemi. Bu sistem yol üzerindeki bazı uyarı levhalarını ekrana yansıtıyor. Ama önce bunun için sistemi devreye sokmanız gerekiyor. Burada mod tuşu var. Mod tuşuna basarak menüye giriyorum ve buradan trafik sinyalleri menüsünü aktif hale getiriyorum. Ondan sonra sistem yol üzerindeki trafik işaretlerini tanımaya başlıyor. Şimdi harekete geçelim. Ve sistemin nasıl çalıştığını gösterelim. Bakın ileride bir hız uyarı levhası var. Tam onun yanından geçerken bakın gördüğünüz gibi ekranda da 20 ile git diyor. Tabelada 20, ekranda 20. Bakın şimdi sağ tarafta bir tabela var. Gördüğünüz gibi burada 30'da git diyor. Yol üzerindeki hız uyarı, araç sollanır sollanmaz gibi işaretleri ekrana yansıtıyor. Çok güzel bir sistem. Bu sayede radar cezaları falan hiçbir şekilde yemiyorsunuz. Bakalım başka rakamlı, yine 30 olduğu için ekranda haliyle 30 kalacak. Yani sistem bundan ibaret. Fazla uzun çekip vaktinizi almayayım. Bu yolda zaten farklı işaretler olacağını zannetmiyorum. Sadece hız levhaları işaretleri var. Herkese hayırlı günler.